Alkışlar Sayın Ayça Güngör için ilk yarışmacımız. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, iyiyim. Burada olmak çok keyifli.
İyi de gözüküyorsunuz. Sağ olun, o keyif bize de ait müsaadenizle. Ayça Hanım efendim İstanbul'da yaşıyorlar ama aslen Ankaralı, eğitimini de orada almış. Doğru mu? Biraz bahsedin ne olur.
Evet, doğru. Ee, Ankara'da doğdum, büyüdüm. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde tiyatro bölümü okudum. Oyunculuk ana sanat dalı.
Pek güzel.
Daha sonrasında Türkiye'nin farklı şehirlerinde tiyatroyu icra etmeye çalıştım. Yurt dışında keza öyle. Şu an hali hazırda maalesef pandemiden kaynaklı olarak e, evimizdeyiz.
Hı hı.
Umarım ki süreç daha iyi olacak bizler için.
Ama boş durmuyorsunuz anladığım kadarıyla. Değil mi?
Evet.
İşiniz zaten kelimelerle ilgili bir taraftan da. Metin yazarlığı yapıyormuş Ayça Hanım.
Evet. Evet.
Beraberinde de belli inisiyatiflerde görev alıyormuşsunuz.
Evet.
Onlardan da biraz bahsedin.
Tabii, seve seve. E, Tiyatromuz Yaşasın inisiyatifinde şu an iletişim komitesindeyim.
Hı hı.
Orada bir takım tabii ki planlamalar yapıyoruz mesleğimizin daha iyi olabilmesi için. E, taleplerimiz, önerilerimiz. Aynı zamanda da diğer tiyatro e, camiasındaki arkadaşlarımızla da dayanışma içerisinde kalmaya çalışıyoruz. Umarım süreç bizim için iyi olur. Bunu temenni etmekten başka şu an maalesef yapacak bir şey yok. Onun dışında da e, evde e, nacizane kendi çabalarımla metin yazarlığı, senaryo, e, dizi ve film senaryoları, onlarla uğraşıyorum.
Ümit ediyorum. Paylaşıyor musunuz etrafınızla?
Evet.
Güzel tepkiler alıyorsunuz galiba.
Evet.
Pek güzelmiş. Bunun dışında ne yapıyor diye soramayız Ayça Hanım'a. Dünya kadar iş yapıyor.
Estağfurullah.
E geri kalan vaktini de evinde üç tane canı var.
Evet.
Onlara harcıyor. Neydi?
Kesinlikle.
Fikri, Leyla, Piço.
Evet. <laughs>
Piço'ya buradan selamlarımı iletiyorum. Bu zaferi sana adıyoruz Piço.
Çok güzel. <laughs> Yaşasın.
Başlayalım mı?
Lütfen.
Dört harflidir, tek bir kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur kendileri. Buyursunlar. Ayça Hanım'ın ilk sorusu. Tüm hayati faaliyetlerin kesin olarak sona ermesi.
Ölüm.
Ölüm. Sert bir kelimeyle başladık. Hemen arkasından da ortak sorulara geçeceğiz. Bugün efendim ortak sorularınız var. Nedir onlar? Burçlar. Burçların özellikleri doğrultusunda her birinize iki tane soru hazırladık. Bu sizinkilerin ilki. Özgürlüğüne düşkünlüğü ve aklı ile bilinen bir burç ki dört harfli. Ben olsam durdurur uydururum.
Ee, Koç, yay, ikizler, e, dört harfli.
Dört harfli.
Kova.
Kova. dört yüz puan daha sekiz yüz oldu kasa. Haydi beş harfliler, yine bir burç. Görelim. Satürn'ün yönettiği iki burçtan biri. Beş harfli. Ben olsam durdur hepsini sayarım.
Başak.
Bir daha.
Ee, Başak. Ne var?
Devam.
Başak. <laughs> Başak.
Bu bir yavru.
Ee, akrep.
Ha yavru.
Kuzu, koyun.
Kuzu diye burç yok.
Ee,
Kuzu diye burç yok ama çok benzer.
tamam. Bir saniye. Ee, hadi bakalım. Boğa, akrep, işte ay ne var burçlarda?
Boğa da yavru değil.
Terazi o değil.
Yavru, yavru.
Yavru, oğlak.
Oğlak beş yüz puan değerinde. bin üç yüz oldu kasamız. Böylelikle geçtik beş harfli cevapların ikincisine. Buyurun gelsin. Nasıl bir soruymuş? Şöyle bir soruymuş. Sıvılaştırılmış petrol gazı ile çalışan motorlu taşıtlar için kullanılır bu tabir.
Ah, mazot diyeceğim de demeyeyim, tamam.
Yok, hayır. Sıvılaştırılmış petrol gazı diyor.
Benzin şey, motor.
Bunun halk ağzında kullanılan adını istiyoruz sizden.
Çalışan motor.
Sizin araba sıvılaştırılmış petrol gazı ile mi çalışıyor demez kimse.
Tüplü.
Sizin araba tüplü mü der. beş yüz puan birden kazandırır. Kasa bin sekiz yüz olur. Halen ilk dakikanın içerisindeyiz. altı harfli cevaplara geçtik. Buyurun. İlki. Yazımda kelimeler arası kısa duraklamayı gösteren noktalama işaretine.
Şey, aa,
Basit. Çok basit. Çok basit. Kelimeler arası kısa duraklama.
virgül.
İşte o kadar. altı yüz puan değerinde bir cevap.
Başka şey gitti.
Ve kasayı iki bin dört yüz yaptı. Şununla birlikte zannediyorum ki yedi harfli cevaplara geçmeden önce üç bini yakalayacaksınız efendim. Görelim. Canlı, hareketli, estetik bir atikliğe sahip anlamlarında bir sıfat. En güzel kısmı estetik bir atikliğe sahip. Mesela dansçılarda görülen o estetik atiklik.
Ahenk gibi bir şey değil.
Mm-mm, mm-mm. Zeka içinde kullanılır Ayça Hanım bu söz.
Kıvrak.
Kıvrak zeka altı yüz puan değerinde. üç bin oldu kasamız. Aynen dediğimiz gibi altı soru geldi geçti. Hiç harf almadınız maşallah. İşte bu da ilk yedi harfli cevabınızın sorusu. Biraz kırsal. Genellikle bir toprak sahibinin yanında çalışan kişi.
Rençber.
Mm-mm. Rençber çiftçi demek.
Irgat.
Bu yanında çalışıyor. Yanındanın altını da o yüzden çiziyorum.
Yancı.
Yancı gibi bir şey, evet.
Yanaşma.
Yarışma yedi yüz puan değerinde. üç bin yedi yüz oldu kasa. Spor, yüzme.
Ay çok severim.
Güzel, kaçırmazsınız o zaman. Buyurun geliyor. Buyurun geliyor. Yüksek efor gerektiren bir yüzme stilidir.
Kurbağa. Değil.
Kurbağa çok da yüksek efor gerektirmez.
Şeyleme.
Kurbağa da şöyle şöyle gidersiniz. Burada Allah'ım ya Rabbim.
Ha.
Geriden al kolları haydi bir daha.
Kulla. Demek ki bilmiyorum.
<laughs> Biliyorsunuz da şimdi aklınıza gelmedi. Böyle neredeyse sudan yarı beline kadar çıkıp sonra tekrar hani böyle. Onu da bir hayvanın hareketine benzetmişler.
<laughs>
Bir canlının hareketine benzetmişler. Tıpkı kurbağanın hareketi gibi.
Çekirge.
<laughs> Hayır, o karate kung fu. <laughs> Ona bir harf alalım.
Bir harf alayım ben.
Yani zaten serbest var. Kurbağalama var. Sırt üstü var. Bir de bu var. En fazla efor.
Y- yine bir hayvan.
Yine bir canlı, evet.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Yani görüntü itibariyle kurbağanınkinden daha da estetik.
Bu bal, balaban. <laughs>
Balaban mı? Yok. Böyle elleri böyle ta geriden alıp sanki böyle kanat çırpar gibi hani.
Aa şey pelik pelikan değil.
Pelikan mı? Yok.
Ee,
Pelikan stili yüzme. Mm-mm.
kuş değil o zaman bu.
Mm-mm.
Sürüngen mi?
Mm-mm.
Karada yürüyüşü.
Da böyle kanatlarını sanki atıyor. Gelin bir harf daha alalım. Süre çok gitti.
Hadi bir harf daha alayım.
Çok gitti süre.
Evet. Kelebek.
Kelebek, kelebek yahu ne uğraştırdı bizi.
Ay.
Aldığınız harfler benim canımı sıkmıyor. Hakikaten öyle. Çünkü hızlı yarışıyorsunuz maşallah ve cevabı vereceğiniz zaman da netsiniz. Çok netsiniz. O yüzden halen dokuz bin beş yüz puana ulaşabilecek durumdayız. Ama elde kaldı elli dört saniye.
Kaç soru?
yedi soru. yedi soru, özür dilerim. altı soru sizi bekliyor. iki tane sekiz, iki tane dokuz, iki tane on harfli cevap. Ha gayret. Burada harf almayacağınıza eminim. Buyurun. Bir metnin sonunda belirtilir.
Kaynakça.
Yararlanılan metinlerin künyesidir kaynakça. Çok güzel. Eski bir tabir bu işte. Biraz korktuğum bir soru. Bir bakalım. Hastane sözünün Arapça, Farsça karması olan karşılığı bu. Eskiden kullanılırmış efendim.
Bir harf alayım. Ee, bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Durduracağım.
En güzeli o H harfi var ya, ek kısmından geldi. Hani birleşirken oradan birleşmiş işte. Hastanede de ne ararız?
İşte şey, sıhhat ararız mesela.
Ne ararız? Sıhhat arar, derdimize deva arar.
Şifahane.
Şifahane mi o? beş bin beş yüz yaptınız kasayı. otuz altı saniyemiz var. Artık eskisi kadar korkmuyorum. Çünkü otuz altı saniyede son dört soruya rahat cevap vereceğinizi düşünüyorum. <clears throat> dokuz binin üzerine çıkartacağız bu kasayı. Gelsin efendim, gelsin, gelsin. Birini korkutup yıldırarak tepki gösteremez duruma getirmek.
Pıstırmak.
Gelin bir harf alalım.
Bir harf alayım, durdurayım.
Buyurun. Heh.
Tamam. Birini korkutup yıldırarak tepki göstermez duruma getirmek. Sindirmek.
Sindirmek sekiz yüz puan değerinde. Bu çok basit. Harf almadan da cevaplanır. İki kelimeden oluşur. Son dokuz harfli cevaptır. Haydi Ayça Hanım. Haydi Ayça Hanım. Trafikten çekilmiş, plakası sökülmüş taşıt. İki kelime.
Ee, bilmiyorum. Trafikten çekilmiş, plakası sökülmüş. Bir harf alayım.
Artık kullanılmayan, bir harf istediler.
Bir harf alayım.
Artık kullanılmayan bir tane daha mı aldınız?
Ee, durdurayım. Bir tane aldım.
Bir tane daha aldılar. Hı.
Modası geçmiş oluyor bu, bunun gibi bir şey değil.
Yani hani modası geçmese de artık kullanılabilecek.
Hurda hurda.
Hurda ne?
Hurda araç.
Hurda araç. yedi yüz puan değerinde. Halen ve hali hazırda dokuz binin peşindeyiz. yedi bin puandayız. iki bin puan daha katabilecek durumdayız kasaya. Buyurun. Tek kelimedir. Bolca ek almıştır. Öyle olmuştur on harfli. Görelim. Bir İslam topluluğu olarak kalmak amacını güdenlerin görüşü.
Ee, harf alayım durdurayım.
Harf aldık, durdurduk beş saniye kala.
Bir İslam topluluğu olarak kalmak ama
T harfinden sonrası ek kısmı.
cihat,
Oyur. Hmm. Topluluk.
mürit.
Hmm. Topluluk.
Topluluk ne? Şey işte grup şey ne ki?
Cemaat de değil.
Hiç aklıma gelmemişti o.
Gelmiyor mu?
Bir cemaat mi? Değil.
Cemaat de değil.
Bir İslam to bir dakika. Bir İslam topluluğu olarak kalmak amacını güdenlerin ama bir saniye ben böyle
Hani böyle denir kalabalık. Ey nokta nokta Müslümin.
cemaat şey ahali
Ey nokta nokta.
e, şey e, e, a, şeyim topluluğum neyim?
Ey Müslüman topluluğu. Neydi?
E, ama hayatta bilmezdim.
Ümmet, ümmet, ümmetçilik, tüh.
Ne olsun, ne yapalım?
Bir Ü harfi değiştirirdi bence ya. Çok kötü yerden geldi harf. Gitti en sonundaki T'yi buldu. Vallahi öyle. Son soru son cevap efendim. dokuz binlerden bahsediyorduk. yedi binlerle idare etmek durumundayız. Canımız sağ olsun. Gelsin bakalım. Kendi bul- bulunduğu...
Bir harf alayım da bir durdurayım. Bir iki harf aldım.
Hadi ben sonra da okurum. Önemli değil.
Özür dilerim.
Kendi bulunduğu yere yerleştirme anlamında bir söz dizisi.
İki harf istemiştim ama sanki ha ha duyulmadı.
Öyle mi istemiştiniz? Alın bir tane daha verdik o zaman.
Konaklamak maşallah.
Hoppa. Şimdi öncelikle iki kelimeden oluşuyor. Keşke harfi istemeden bir de beni dinleseydiniz. M M A diye bitiyor. Mekmak diye değil. Diyor ki kendi bulunduğu yere yerleştirme.
Yanına alma.
E işte soruyu okusak o harflere de ihtiyaç yok. Ah Ayça. altı bin dokuz yüzdür. Arzu ettiğimiz, hak ettiğimiz sonuç değildir. Bari hak ettiğimiz alkışı duyalım.
Teşekkür ederim.